Günaydın, günaydın. 29 Nisan Salı sabahından, Mars gününden, baba saatinden hepimize günaydın. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Bundan daha muhteşem nasıl olur? Birlikte başka başka neler mümkün? Yeryüzü ve gökyüzü. Bugün hangi sihir macera olabilirim? Bugün kimler bana katkı olabilir? Ben kimlere katkı olabilirim? Evren, elma dedim çık lütfen. Baba saati salı sabahları 9.30 ile 11.30 saatler arasında geçen zaman dilimi olup geri kalan tüm saatler anne saatidir. Biz bu saatte yaşamda ve görüşüyorsak sevgili babalarımızı arayıp onların hayır dualarını talep ediyorduk. Bolluk enerjimize bolluk katmak için ki biliyorsunuz baba bolluk, bereket anneyle ilintilidir. Eğer yaşamda değil ve de görüşmüyorsak da o zaman onların yüksek benliklerini onurlandırmak için, kendi bolluğumuza bolluk katmak için dualar edip sadakalar veriyorduk. Hatırlatmak istedim gününüz muhteşem geçsin diye ve biz bugün LEYhattında yine muhteşem bir deneyim yapacağız. Bugün bastırdığımız duyguların bedende bıraktığı izlere bakacağız. Şimdi bedenine bugün başka bir gözle bakmanı isteyeceğim. Sadece kastan, kemikten oluşan bir bedenden ibaret değilsin. Geçmiş duygularının saklandığı, susturulmuş hislerinin yankılandığı bir harita görmeni isteyeceğim bugün. Çünkü bil ki beden düşünmeyen, söylenilmeyen kelimeleri unutmaz. Bastırılan her hayır, eksik kalan her özlem, yarım kalan her kızgınlık bir yerlerde bedeninde iz bırakır. Belki boynunda, belki midenin en derinliklerinde, belki de belinin tam ortasında.
Şimdi bedeninin sessizce konuşmasına izin versen bu nasıl olurdu? Duygular doğası gereği akmak ister. Anlatılmadıklarında, anlaşılmadıklarında bedene sıkışırlar. Tıpkı suyun önünün kesildiğinde taşları taşması gibi, taşlardan akması gibi. Tıpkı kendini ifade edemediğinde, duygularını söyleyemediğinde boğaza düğüm olan düşünceler gibi. Öfke genelde boyun ve çene kaslarında birikir. Bastırılmış öfke sorulmamış sorularla birlikte bedeninde bir yerlere yerleşir. Ve sorulmamış soruların kaynağı genelde bükülmüş belimizde kilitlenmiştir. Bir dinlesene. Bedenin sana şu anda hangi hikayeyi fısıldıyor olabilir? Bir bak bakalım. Şimdi bedeninde en sık hangi bölgen ağrıyor? Bu bölge sana hangi duyguyu hatırlatıyor? Bedeninin susturduğu hangi kelimeyi hala taşıyorsun? Bedeninde en sık hangi bölgen ağrıyor? Ya da en çok neresi geriliyor? Huzursuz bacak sendromun var mı? Bir bak bakalım, çocukken gitmek istemediğin, direnç gösterdiğin, nereye zorla çekiştirilerek götürüldün? Ya böbreklerin? Gözyaşlarını ifade edemediğinde içine attığın, akıttığın böbreklerin. Ya da yaşadıklarını sindiremediğinde o midenin en derinlerinde oluşan yaralar. Öksürerek neyi çıkartmak istiyorsun? Geniz akıntının içine akıttığın gözyaşlarıyla bütünleştiğinde bedenin nasıl tepki veriyor? Ya da ailede göç olduğunda, yaşamdan tat alamadığında, insülin direncinle ilgili nasıl bir düşünceye sahip oluyorsun? Bir baktın mı hiç bunlara? Hayır diyemediğinde ya da esneyemediğinde boynuna yüklediğin yüklerin farkında mısın?
Hadi gel bir demo yapalım ve bugünkü duygularının nasıl senin üzerindeki etkilerine beraber bakalım. Yine kağıt kalemin önünde olsun. Biz ve yine güzel bir müzikle seni bu duygunun içerisinde bedenini dinlemeye davet ediyorum. Gözlerin kapalı kalsın. Eller yine kalp şifa pozisyonunda. Artık biliyorsun kalp şifa pozisyonunu. Sağ el kalbin üzerinde, sol el onun üzerine koyuyoruz. Gözlerimizi kapatıp dilimizi damağımıza L harfini söyleyecekmiş gibi bastırarak derin derin nefes alıyoruz. Derin derin nefes alalım. Ve kendine sadece müzikle beraber bedenine odaklan. Nefesine odaklan. Ayak parmaklarından yukarı doğru çıkan duyguyu fark et. Nefesini bir takip et. Nereye kadar alıyorsun? Nefesin nereye kadar rahat akıyor?
Nefesin nerede tıkanıyor? Hangi bölgede sıkışıklık hissediyorsun? Bir takip et. Hangi bölgen sessizce beni fark et, beni hisset diye sana fısıldıyor?
Şimdi önündeki kağıda gelen duyguyu, o sıkışıklığı, o hissi tanımladığın şekilde yazmanı istiyorum. Bir resim de olabilir, bir şekil de olabilir, bir duygu da olabilir. Doğru ya da yanlış yok. Sadece duygunun akmasına izin ver. Bugüne kadar sıkıştırdığın o duygunun oraya akmasına izin ver lütfen. Bir şey doğru ya da yanlış yapmıyorsun. Sadece ruhunun bedenine yazdığı mektubu çözüyorsun. İzin ver. Ruhunun bedenine yazdığı mektubu çözüyorsun. İzin ver.
Bugüne kadar katılaştırdığın, yok saydığın, üstünü örttüğün bu duygunun akması için izin ver. Bugün o bastırdığın duyguların bedendeki izlerinden özgürleşme günü, izin ver. Şimdi o bölgene derin derin nefes gönder. O ağırlığı hissettiğin, o yoğunluğu hissettiğin bölgeye nefes gönder. Derin derin, yumuşacık, yavaşça. Derin bir nefes daha al. Ve nefesini verirken o katılaşmış olan duygunun sen nefes verdikçe esnemeye başladığını fark et. Yumuşamaya başladığını fark et. Her nefes alışında hücrelerini doldurduğun o oksijenle o katı olan duyguyu, sıkışmış olan duyguyu esnetmeye başladığını hayal et. Bedeninde geçmişten sıkıştırdığın bu duygunun her nefesinle esnemeye başladığını fark et.
Sen nefes aldıkça biraz daha serbest bırakıyorsun oradaki duyguyu, sıkışıklığı fark et. Şimdi nefesini verirken lütfen şunu söyle içinden. Burada sıkıştırdığım duygumu serbest bırakıyorum. Boynumdaki yükleri sevgiyle serbest bırakıyorum. Boynumdaki yükleri sevgiyle serbest bırakıyorum. Derin nefes alarak oradaki duygunun yavaş yavaş kalktığını üzerinden hayal et. Ve korkularımı güvene dönüştürüyorum. Midemdeki korkularımı güvene dönüştürüyorum. Bu senin ruhsal reçeten. Boynumdaki yükleri serbest bırakıyorum. Bana ağırlık yapan duyguları serbest bırakıyorum. Midemdeki korkularımı güvene dönüştürüyorum. Derin bir nefesle.
Şu anda bedeninle bir anlaşma yapıyorsun ve artık onunla şefkatle konuşmaya, duygularının gelip geçmesine izin vermeye ve esnemeye bir adım atıyorsun. Unutma, her his bir kapı, her kapı kendine açılan bir yol. Bu senin yolun. Ne zaman kendini sıkışmış hissedersen, elini kalbine koyup o sıkıştırdığın duygunun geçmesi için serbest bırakmayı hatırla. Çünkü kilit de sensin, anahtar da sensin. Hatırla. Evet, bugün bastırdığımız duyguların bedenden esneyerek geçmesi için kendimize alan açtık. Yarın yine aynı saatte burada olacağım. Yarına kadar kendinize iyi bakın ve henüz baba saatinin içerisindeyken babalarımızı onurlandırmak adına yapmamız gerekenleri bir kere daha hatırlatıyorum. Yaşamda ve görüşüyorsak sevgili babalarımızı arayıp hayır dualarını talep ediyorduk bolluk enerjimize bolluk katmak için. Yaşamda değil ya da görüşmüyorsak da kendi bolluk enerjimiz için yine onların ruhlarını onurlandırarak dualar edip sadakalar veriyorduk. Hatırlatmak istedim. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.